Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu da Mart yavrumuz. Daha yeni kapattık sayılır bunları. Şöyle göstereyim. Kanda tavuk tüylülük var. Ama ne kadar olsa da şu şekil olduğu zaman ben şahsen bunu tavuk tüylü olarak saymıyorum. Ama kanında tavuk tüylülük olduğu garanti. Bakın şöyle göstereyim. Bir dakika oğlum. Ele de alışkın değiller. Pek durmuyorlar. Şöyle göstereyim. Hay maşallah be. Kayık gibi kayık. Titanic gibi Titanic maşallah subhanallah. Kendi kendime gaz veriyorum. <laughs> Hay maşallah. Bakın arkadaşlar. Adamın emeğini karşılayacak hayvanlar çıktığı zaman ister istemez seviniyor tabii ki. İster istemez böyle gaza gelebiliyor. Bakın. Maşallah subhanallah maşallah. Herkesin hayvanı kendine değerli abi. Herkesin hayvanı kendine değerli. Ot olsun çöp olsun kendine değerli. Ha güzel olur ayrı konu. Güzele güzel deriz her zaman. Ama kendimiz emek verdiğimiz bir şeyi daha çok benimser, daha çok severiz yani. O yüzden bunlar benim hayat felsefem yani. Bu da Mart yavrumuz. Bir aralar demiştim. Hani aynı bunun yumurta ikizi var. Geçmiş videolarımda bakarsanız görürsünüz. Bu horozun demiştim, o horoz için birebir aynı yumurta ikizi var demiştim ama o 3 kilo falan olur demiştim. Vallahi bu herhalde 3 kilo 200, 3 kilo 300 olur gibi. Çünkü ondan bayağı bir kuvvetli bu. O da aynı böyle. Biraz zor oluyor yakalaması kümeslerden ama isterseniz şimdi yakalar getiririm.
Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi herhalde sanıyorum ki herkes bu ikili karma aşısını yaptırmıştır. Çünkü yaptırmak çok iyidir. Bu aşı önemli bir aşıdır yani. Yaptırmayanları da Face'te, gruplarda bu hayvanım şöyle oldu, bu hayvanım böyle oldu, hep üst solunum ölüyorlar falan diye görüyorum. Ama ben bunu daha önce de söylemiştim. Demiştim bakın arkadaşlar, bir ay öncesinden havalar soğumadan şu ikili karmayı yapın. Eylül'ün 20'siydi. Ben Eylül'ün 20'si gelmeden 17'si miydi o ara yaptım. Yani en geç Eylül'ün 20'sinde ikili karmayı yaparsın. Bu şarttır. Arkadaşlar havalar soğuyor, değişiyor havalar. Ondan sonra çare. Derdime çare. Ondan sonra işte derdime çare, paytarım yok. Abi paytar kendin olacaksın. Bir kişi kendi hastalığının kendi doktoru olamıyorsa, yani bedenini tanımıyorsa, yani o sürekli başka çeşitlerden hasta olur. O doktor bu doktor gezer. Aynı insanlar da araç gibidir. Aracın neyi var, neyi eksik olduğunu sürmeden, efendime söyleyeyim işte sesinden, her şeyinden anlarsın. Kendini de bu şekilde tanıyacaksın. Hayvanlarını da bu şekilde tanıyacaksın. Kendinin doktoru, hayvanının paytarı olacaksın, baytarı. Başka türlü bu işi yapamazsın yani. Bu iş soğutur adamı. Nasıl soğutur? Şimdi diyelim ki benim bir tane hayvanım var. Bir tane hayvanım var, hasta oldu. Ben bunun hastalık çaresini arayıncaya kadar o hayvan ya ölür ya da ölmese de çaresini bulamazsın. Bakın hep söylüyorum. Hastalıklara ani müdahale. Hemen. Bir hayvanı gözden geçireceksin. Hasta olup olmadığını anlayacaksın. Hemen tedaviye geçeceksin. Yoksa o hayvanı telef edersin. Ciğerlerini bitirirsin. Öyle diyeyim. Hani kurtardın diyelim, ciğerleri biter. Bak yavrular nefes yapıyor. Senin yaptığın hatalardan dolayı yavrular nefes yapıyor.
Yani misal 10 tane yavru var. 10 taneden 2 tanesi. 2 tane sıkıntılı. Sen bu hayvanlara ne yaptın? Nerede kaldı? Hepsi aynı yerde yetişti. Yetişti ama şimdi her hayvan bir değil. Hepsi kalem gibi büyümez yani. Biri biraz eksik büyür. Kimi güzel büyür. Eksik büyüyen hastalığını atlattın mı güzel büyüyeni geçebilir. Yani bunlar hep olabilir. Bunlar olan şeyler hep görüyoruz. Evet, şunu demek istiyorum. Herkes ikili karmasını yaptığına göre ikili karmadan sonra bazı hayvanlarda bir hafta 10 gün kadar hırıltı, ondan sonra hapşırma gibi şeyler görülebilir. Bu aşının etki ettiğinin bir göstergesidir. Yani hayvanlarda bazı şeyler olabilir. Hani üst solunum sıkıntısı. Sonuçta sen hayvana bir ilaç veriyorsun yani. Bir hastalık yüklüyorsun. Böyle şeyler olabilir. Onlara da müdahale edip ne derler ona işte yem sularına vitamin takviyesi, ondan sonra üst solunum işte antibiyotik birkaç vurduğun zaman geçer zaten onlar. Onlar uzatılacak bir şey değil. Ama tedavini yapman gerekiyor yine de. Yoksa telef olabilir yani hayvan yine de. Hay maşallah. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir konu daha var. İşte ben ilaç vurmayı sevmiyorum. Hayvana ilaç ne kadar doğal bakarsam o kadar iyi. Yani arkadaşlar bakın bu ilaçlar hayvanları iyileştirmek için var. Sen ani tedavi yaparsan bu ilaç etkili olur. Geç kalırsan, sürekli vurursan bir hayvana iğne, o hayvanı bitirebilir. Tabii ki de bir zamandan sonra sıkıntı yapar ilaçlar. Ama ilk etaplarda işte diyor ki arkadaş, ben diyor hayvana iğne vurmayı sevmiyorum. O yüzden vurmayı düşünmüyorum. Hayvan hasta. Daha kötü olacak. Ya vur bir iğne geç. Ondan sonra bir hafta iki hafta iğne vurmaya kalk. Ya da hala direttiği zaman hayvan ölüyor gidiyor. Ne? Hayvana iğne vurmayı sevmiyoruz. Doğal bakmayı seviyoruz. Hayvan öldü gitti. Neye yaradı?
Bunlar benim şahım ya. Bak şah. Evet arkadaşlar, isterseniz bunu bırakayım. Diğerini getireyim. Oradan devam edelim. Bırak. Gel. Evet arkadaşlar, bu da ufak kilosu. Bakın aynısının ufağı. Ya ana aynı, baba aynı. Bu arkadaşlar çenesi kırık tavuğumun yavruları bunlar. Çenesi kırık tavuğumun. O tavuk çok iyiydi ama maalesef yavrularından, kız yavrularından bırakamadım. Yani kendisi var diye gerek duymadım. Ama işte kendisini de benim silmeler çenesini kırdığı için, silme tavuklar çenesini kırdığı için, o da inat bir hayvan olduğu için çenesini kırdılar. Ve bu çene bu arkadan böyle yapışıyor arkadaşlar. Bir türlü tedavisini bulamadım. Tedavisini yapamadım. Ya bağladım ettim. Kaynaması çok zor olmuyor yani. Çok kötü bir olay. Kesmek zorunda kaldım diyeyim. Yoksa bir tane kız piliçini ayırsaydım mükemmel olurdu. Evet arkadaşlar, bakın bu ufak kilosu. Bu da herhalde 2400 o ara 2500 demez diye tahmin ediyorum. Belki de diyebilir 2500. Bilemem. Ama biblo gibi hayvanlar. Bunların bir tane daha kardeşi var. O da anneye çekmiş. Renk baba ama model olarak aynı anneye çekmiş. O bunlar gibi değil. Bunlar yumurta ikizi olduğu için gösteriyorum. Yani birebir aynılar. Bir de bazı Azerbaycanlı arkadaşlarımız bazıları da soruyorlar, abi silme ne demek? Silme horozun ibik yapısıdır. Bakın. Silme şu horozun ibik yapısıdır. Dümdüz olur. Bakın ben onu isterseniz birazdan başka bir hayvanla göstereyim.
Ama silme düz olur. Bunlar gibi olmaz. Evet arkadaşlar, bakın sosyal medyada çok fazla bilgi kirliliği var. Çok fazla bilgi var. Çok fazla bilgi kirliliği var. Yani herkes birilerinin peşinden gidiyor ama çok fazla bilgi kirliliği var. Ben bazen gülüyorum. Adamın söylediğiyle yaptığı ayrı. Kendi hayvanlarına söylediği sözleri başka kümesler için söyleyemez. Nasıl diyeyim? Kanattı farklı olur. Kümes farklı olur. Yani bazı şeyler gerçekten standartlaştığı için herkes aynı şeyi söylüyor. Ama içeriğini hiç kimse düşünmeden söylüyor. Bunlar çok iyi maşallah. Ben gördüm bunları. Çok iyi. Benim için çok iyi hayvanlar. Tam istediğimi çıkarmışım diyebilirim. Bakın geçen de söyledim. Kaldırdığınız hayvana şu spreyden sıkın muhakkak. Yarası, ağrısı her şeye iyi geliyor arkadaşlar. Yani yüzüne sürmeyi çok fazla yara olmadığı zaman önermiyorum. Yüzüne de şunu göstereyim. Şunu sürerseniz iyi olur. Yaralara, bereler için bu. Yaralar bereler için bu iyi olur. Bu da böyle bir sprey. Vallahi arkadaşlar herkes emek ediyor. Kimisi buğday atıyor, emek ettim diyor. Kimisi çok uğraşıyor, emek ettim diyor. Kimisi söylemediğinin daha fazlasını yapıyor. Yani Allah emek edenlerin emeğini boşa çıkarmasın arkadaşlar. Gerçekten ben de çok emek veriyorum. Herkes tabii ki bir şeyler yapmaya çalışıyor bu camiada. Ben bunu koyayım arkadaşlar. Silme nedir? Ne demek? Onu bir bahsedeyim. Sonra kapatalım.
Evet arkadaşlar. Bu da Kamboç'un oğlu. Bakın. Kamboç'un oğlu. Maşallah var. Kucağıma sığmıyorlar keratalar. Evet arkadaşlar bakın silme budur. Tamam mı? Silme budur. Şu ibik şekili silmedir. Yani silme demek ibiğin şekli demek. Bunların çeşitleri olur işte. Yan fesleri olur. Marul ibikleri olur falan. Bu de bunun eş anlamlısı, silmenin eş anlamlısı taşibik. Yani kimi yerde taşibik diyorlar, kimi yerde silme diyorlar. Gel, gel. Dediğim gibi yavrumuzu da gösterelim, kapatalım. Bayağı bağırdılar. Evet arkadaşlar, herkesin çarşısı pazar, horozu star olsun. Haydi eyvallah.